Arkadaşlar merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tablet telefonlarda oynayabileceğiniz dört tane mobil oyun tanıtacağım. Arkadaşlar şimdi bu dört mobil oyunda oynamalık yani bir otobüste falan oynayayım. Yani oynamalık mobil oyunlar böyle ara sıra yani. Biraz daha şey oyunlar. Mesela Paper nokta I O ilk oyunumuz. Arkadaşlar bunun videosunu çekmiştim zaten. Kanalımda bulabilirsiniz. Bu oyun gerçekten güzel. Başlayalım. Bu oyunda arkadaşlar böyle kendinizi en büyük yapmaya çalışıyorsunuz. Şunu aldık. Burada en büyük kişi siz olmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar. Hop. En büyük yer sizin olmalı. Böyle çarpma falan, killer falan var. Gerçekten zaman geçirmeli bu oyun. Bu oyun, bu oyunun biri de var, üçü de var. Bence ikisi en güzeli. İkisi çok güzel. Arkadaşlar ya böyle tarz oyunları seviyorsanız indirebilirsiniz. Otobüste falansınız, sıcağınız sıkılıyor. Araya böyle reklamlar gelebiliyor. Bak Call of Duty çakmasına bak ya. Ama tabi çakma gibi görünüyor. Hakikaten çakma gibi görünüyor. Ama belki de çakma değildir bu oyun. Hakkını yemeyelim. Güzel. Reklamlar arasına girebiliyor arkadaşlar. Bak bu oyun indireyim mi? Bilmiyorum. Belki oynayış çekebilirim. Bilmiyorum kankilerim. Kardeşlerim. Paper iki gerçekten güzel. Böyle vakit geçirmek bu oyun yani. Yani çok ciddi bir oyun değil yani. Oyundakiler gerçek oyuncu mu bot mu bilmiyorum. Bence bot gibi geldi bana. Ya da yok ya, bot değildir bunlar. Hala istediğiniz filan adını verebilirsiniz. Abi ben niye player kaldı vermedim. Şöyle. Hop. Neyse arkadaşlar bu oyunumuz böyleydi. Gerçekten zaman geçirmeyi güzel bir oyun. Şimdi öbür oyunumuza geçelim. Cover City. Bu oyun efsane ama. Mesaj geldi. Var bakınız. Bu oyunu da göstereceğim de daha sonra göstereceğim. Bu da öyle zaman geçirmek bu oyun. Arkadaşım önerdi. Aslında ben bu oyunu biliyordum arkadaşlar. Güzeldi hakikaten. Kötü de değildi. Bu da öyle zaman geçirmek bu oyun. Yani böyle eğlenmelik mobil oyunlar yani bunlar.
Birazcık uzun sürebiliyor. Arkadaşlar. Dın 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 dın. Şöyle play. Bir level'la yani şey yapabiliyorum ben. Geliştirme falan da var ama çok rahatladım ben. Bu oyunda videosunu çektim. İki oyunda videosu çektim. Ama bunlar uzun oynayış değil yani öyle. Kısa oynayış. Ben bu oyunlarda iyiyim ama böyle tür oyunlarda. Golf'te iyiyim yani. Aldım. Mavili. Mavili. Şu maviliği alayım da. Mavinin arkasında geliyorum. Niye ben de almıyorsun ki? Maviliği bitirdik. En çok şey olan biziz. Tabii.
Kamp için aradığın her şey Trendyol'da. Kamp sandalyesinden çadıra, şişme yataktan uyku tulumuna tüm ihtiyaçların Trendyol'da. Trendyol uygulamasını indir. Al.
Arkadaşlar bak şu yapılıyor. Pro. Bak bu benim tabletimin görünüşü şuradaki bak. Göstereyim isterseniz. Şu tablet benim tabletimin bir üst modeli aslında. Yani benim tabletimin bir üst modeli. Belki onun bir alt modeli. <clears throat> Tabi aralarında bayağı bir fark var aslında. Fiyat farkı da var. Benim Samsung Galaxy Tab sıfır nokta sekiz iki bin on dokuz tabağı deyince arkadaşlar öyle şey gelmesin aklınıza. Eski tabağlardan değil yani. Şimdi çıkan tabağlardan. Onlar biraz daha değişik modeller aslında. Bayağı uzun oynayış oldu ya bu. Arkadaşlar bu oyun bağımlılık yapıyor. Kaçın bu oyundan. Arkadaşlar gerçekten bağımlılık yapıyor ya bu oyun. Bağımlılık yapıyor.
Dünya rekoru bile kırarım ya ben bu oyunda. Öbür oyunumuz ise Desert Riders. Motor sesleri geliyor. Bak arkadaşlar, bu oyun da güzel bir oyun. Ama tabii o önceki oyunun yerine tutmaz. Bu oyunda arabayla bak. Araba alacağım. Araba. Şöyle. Adamlara vuruyorsunuz bunda arabayla. Onlarda. Oyunların yani kontrolleri falan kolay. Böyle daha böyle eğlen, eğlenceli oyunlar bunlar. Hop. Neyse. Böyle bölüm bölüm şey oluyor yani. Anladınız siz. Bu da vakit geçirmelik oyun. Ya bunlar vakit geçirme, eğlence. Vakit geçirmelik mobil oyunlar. Ya bunu çok anlatmaya gerek yok. Öbür oyunumuz, son oyunumuz. Warp makinesi. Video valla o kadar da düşündüğümden uzun olmadı. Bu oyun arkadaşlar yani var makinesi bilirsiniz mi bilmiyorum ama çok orta beğendim ama yani beğenenler çok var. O kadar da indirilmiş. Yani orta beğendim. En azından yani birazcık beğendim. Oyunun çok kendine has bir tarzı yok ama ama vakit geçirmek için iyi yani. Değişik değişik botlar var. Geleyim ben. Arkadaşlar yani oyun doksan megabayt. doksan megabayt olmasına rağmen grafikleri güzel. Grafiklerini yapmışlar. Böyle modlarla falan yani. Kendine has bir yanı vardı, çok bakmadım ama yani güzel bir oyun ama. Hoppala aldık seni. Seni alacağım bir. Hadi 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 dol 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 dol. Tamam aldım.
Arkadaşlar bu da öyle Battle Royale bir tarzında oyun. Güzel. Farklı farklı modlar var. Çok bakmadım ama yani kendine has bir tarzı olabilir. O kadar indirilmeden. Yani çünkü bu oyun birden patladı bak. Popülerlerde mi diye bu? Bakayım. Yok. Popülerlerde çok değil yani. Adı var makinesi. Var. Makinesi. Oyun bu. elli milyon. Bak. Oyun kaç yılında çıkmış? Sanki on altı. Bak burada yani size özendirmeye çalışıyorum. Ama yani fena bir oyun değil. Yani böyle vakit arkadaşlar vakit geçirmelik eğlenceli mobil oyunların videosunun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı like edin. Şurada like tuşuna tıklayın. Abone ol tuşuna tıklayın. Hadi bakalım. Bay bay.